Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Afyon Çayırbağ'dayız. Adak kurbanına dair merak edilenleri öğrenmek için Afyon Şehir Adakçısı'na geldik. Adak kurbanına dair merak edilenleri sizler için öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Şu anda Afyon Şehir Adakçısı işletme sahiplerinden Bekir Bey'in yanındayız. Bekir Bey, öncelikle sizi tanıyabilirim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ismim Bekir Çavdar. Bizler yıllardır Çavdar Et ve Hayvancılık olarak büyükbaş kurbanlık hayvan konusunda Afyonkarahisar'a hizmet veriyoruz. Ve yoğun bir müşteri potansiyelimiz var. Hepsine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler yıllardır büyükbaş hayvancılıkta hizmet verirken bizim kendi müşterilerimizden gelen talep doğrultusunda küçükbaş, adak ve kurban sektörüne de girmemiz istendi. Ve biz de bu müşterilerimizin talebini geri çevirmeyerek kendimiz Afyonkarahisar'da Afyon Şehir Adakçısı olarak bir platform oluşturduk. Ve bu platformda da bizim müşterilerimiz ve tüm Afyon halkı gelip buradan adaklığını beğenip kesim ve parçalamasını temiz ve hijyenik bir şekilde bizim e, yapmış olduğumuz işletmemizde gerçekleştirebilecekler.
Peki burada neler yapılıyor?
Burada neler yapılıyor? Tabii ondan da bahsedeyim. Şimdi bizler online adak hizmeti de veriyoruz. Normal gelip burada adaklığını beğenerek de kesebiliyorlar. Örnek veriyorum, akika kurbanı, şükür kurbanı, işte araç aldığı zaman. Bir de bizim insanımız o kadar çok e, hayırsever ki bir araba aldı, bir ev aldı, çocuğu doğdu, hastalığı iyileşti. Hemen bu sevincini işte bir adak keserek, bir kurban adayarak ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyor. Biz de bu noktada onlara en güzel şekilde yardımcı olmak istiyoruz. Bunu yaptığımız hizmetler şu şekilde. Eğer kendileri gelemiyorlarsa, adaklığını aldığı evin önünde kestirmek istiyorsa biz adaklığımızı aracımıza koyuyoruz, servis aracımıza. E, getiriyoruz evinin önüne, adaklığın kesimini yapıyoruz ama parçalama işlemlerini kesinlikle orada yapmıyoruz. Temiz ve hijyenik olması için oluşturmuş olduğumuz kesimhanemiz var. Küçükbaşa özel monoray sistemli bir kesimhane. Burada kesimini yapıyoruz. İstediği şekilde parçalamasını yapıyoruz ve adresine kadar aynı şekilde paketini teslim ediyoruz. Görüntülü olarak da bizlerde adak ihtiyacını karşılayıp kesim yaptırabiliyorlar. Ya da buraya gelip bizlerin misafiri olup burada kendi beğendikleri hayvanı, gözleriyle gördükleri hayvanı hemen alıyorlar. Kısa sürede ekip arkadaşlarımız kesiyor, parçalıyor, paketliyor, hazırlıyor. Bu şekilde teslim ediyoruz.
Adağını paylaşma noktasında sıkıntı yaşayanlar oluyor mu? O noktada ne yapıyorsun?
Tabii hemen ondan da bahsedeyim size. Bizim müşterilerimizin genelde zaten bu talebi var. İşte ben adaklığı alacağım ama bunun dağıtımını nasıl gerçekleştireceğim? Biz istiyoruz ki nasıl askıda ekmek olayı var. Biz de şöyle düşündük. Askıda adaklık eti gibi bir organizasyon oluşturuyoruz. Bizden adaklığınızı alıyorsunuz. Biz bunun kesimini, parçalamasını yapıyoruz. Siz kaç aileye gönderilmesini istiyorsanız biz bunu hazırlayıp o ailelere kendimiz aracılığıyla teslim edilmesini sağlıyoruz. Bunda e, tabii ki derneklerden, mahalle muhtarlarından da yardım alıyoruz ve sizin bizlere emanet ettiğiniz adağınızı en güzel şekilde dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Peki size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler?
Tabii ki bize ulaşmak isteyenler yerimiz Gazlıgöl yolu yedinci kilometre Çayırbağ kasabası. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden üç kilometre sonra da sol tarafta Afyon Şehir Adakçısı adak satış noktamız. Sağ tarafta Çavdar Et ve Et Ürünleri ve Afyon Şehir Adakçısı kesim alanımız var. Instagram hesabımızdan, sosyal medyadan ve telefon numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirler.
Kesim alanında karşıdaymış o zaman, orayı da görmeye geçelim.
Tabii ki, tabii ki.
Burası kesim alanımız. Sizleri ofisimizde misafir ediyoruz. Sizler ofisimizde çayınızı kahvenizi içerken ofisimiz ve kesim alanımız tamamıyla camlarla kaplı. İçeride nasıl kestiğimizi, nasıl parçaladığımızı bunların hepsini görebiliyorsunuz. Tamamıyla temiz ve hijyenik bir alan oluşturduk. Burada hayvanınız kesiliyor temiz bir şekilde özel ekipmanlar yardımıyla. Mesela kemiklerin kesiminde dağıtılacak adağın daha güzel paylaştırılması için testere kullanıyoruz. Özel kemik kesme testereleri kullanıyoruz ve ona göre eşit bir şekilde hisseleyip sizlere teslim ediyoruz. Ya da sizin istediğiniz şekilde askıda adaklık eti olarak bizlere bırakırsanız emanetinizi en güzel şekilde hayır ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Çok güzel. Peki e, buraya direkt gelip adak kestirebilirler mi anında?
Direkt gelip adak kestirebilirler mi anında? Aslında e, öyle olabiliyordu ama biz bir yoğunluk yaşıyoruz. Biz e, bu Afyonşehir Adaksı'nı platformunu kurarken böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorduk ama e, yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Günlük olarak beş on tane hayvan kesimi yapıyoruz. Gelmeden önce randevu alırlarsa çok memnun oluruz. Biz de onları burada çok fazla bekletmemiş oluruz. Daha güzel bir çalışma gerçekleştirmiş oluruz.
E, randevu alıyorlar, gelip izleyebiliyorlar, seçebiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki geliyorlar, seçebiliyorlar, randevu alabiliyorlar, kendileri adreslerine getirtebiliyorlar. Bütün e, adaklıkla alakalı tüm hizmetleri ekibimiz aracılığıyla gerçekleştiriyoruz.
Peki e, sadece Afyon'da mı hizmet veriyorsunuz?
Sadece Afyonkarahisar'da adaklık olarak şu anda hizmet veriyoruz ama bizim Afyonşehir Adakçısı'nı kurmamızdaki asıl amaç tüm Türkiye geneline bunu yaymak. Şu anda online adak web sayfamız oluşturuluyor. Askıda et web sayfamız oluşturuluyor. Adaklık web sayfamız oluşturuluyor. Tüm Türkiye'de insanlar görüntülü olarak bizlerle online olarak adak işlemini en güzel şekilde gerçekleştirebilecekler. Bizleri merak edenler, bizler bin dokuz yüz doksan altı yılından beri e, rahmetli babamızdan devraldık. Allah rahmet eylesin. Üç kardeş olarak bu hizmetleri veriyoruz. Halil Çavdar, Mustafa Çavdar abilerim ve ben Bekir Çavdar. E, büyükbaş hayvancılıkta da küçükbaş hayvancılıkta da Afyonkarahisar'a en güzel şekilde hizmet ediyoruz. Bizleri merak edenler her zaman e, haftanın yedi günü çiftliğimizi de e, çalıştırmış olduğumuz iş yerlerimizde ziyaret edebilirler.